Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere süt burger yapacağım. Onun için e, kremasını hazırlayacağım. Bir çay bardağı sütümüzü alıyoruz. Bir paket krem şantimiz var. yüz gram e, krema. Bir tatlı kaşığı kadar da balımız var. İyicene çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, kremamız hazır. Şimdi otuz dakika kadar buzdolabında bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi süt burgerlerimizin e, pankeki için iki yumurtamız var. E, altı yemek kaşığı toz şekerimiz var. İyicene çırpıyoruz. Evet. Yumurtayla şekeri çırptıktan sonra iki su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Biraz daha çırpıyoruz arkadaşlar.
üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Evet, son olarak da iki su bardağı unumuz var. Onu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir süt burger olacak şekilde şöyle yavaş yavaş döküyoruz. Şöyle altı iyicene tutana kadar, üstü baloncuk şöyle hmm, baloncuk baloncuk olana kadar bekliyoruz. Ondan sonra çeviriyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde olunca çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, pankeklerimiz hazır. Şimdi aralarına kremaları sürüp buzdolabında bekleteceğiz. Şöyle alıyoruz arasına. Şu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süt burgerlerimiz hazır. on bir tane çıktı yaptığım, kullandığım ölçülerde. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.